İyi günler değerli Sonsöz T V izleyicileri. yirmi dokuz Mart iki bin yirmi iki ana haber bülteni ile beraberiz. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş çarşamba günü Batman'a geliyor.
Temaslarda bulunmak üzere Batman'a gelecek olan Kurtulmuş, Batman Üniversitesi'nde öğrencilerle bir araya gelecek. Ardından S T K temsilcileri ve gazetecilerle toplantı gerçekleştirecek. AK Parti Batman İl Başkanlığı'nı ve Valiliği de ziyaret edecek olan Kurtulmuş, AK Parti İl Genişletilmiş Meclis toplantısına katılacak.
Batman Belediyesi Başkan Yardımcısı Ali Osman Bilgili, Belediye Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nü ziyaret ederek çalışmalarından dolayı müdürlük personeline plaket verdi.
Belediye Destek Hizmetleri Müdürlüğü görevini de yürüten Bilgili, Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün yürüttüğü çalışmalardan dolayı duyduğu memnuniyeti dile getirerek müdürlük çalışanlarını tebrik etti. Başkan Yardımcısı Bilgili, personele teşekkür ederek plaketle onurlandırdı.
Batman'ı Bölgesel Amatör Lig'de temsil eden Batman yetmiş iki Belediyespor, ligin bitimine iki hafta kala ligde kalmayı garantiledi.
Bal Ligi birinci Bölge ikinci grupta mücadele eden Batman yetmiş iki Belediyespor maddi sıkıntılara rağmen ligde kalmayı başardı. Batman yetmiş iki Belediyespor Kulüp Başkanı Engin Karaman, kulübün desteğe ihtiyacı olduğunu belirtirken kendi öz kaynaklarımız ile ligde kalmayı başardık, tüm iş adamlarından destek bekliyoruz dedi.
Batman'ın marka projelerinden İluh Deresi Kentsel Dönüşüm ve Islah Projesi'nde ilk yıkım gerçekleştirildi.
Batman Valiliği ve belediyenin ortak çalışmasıyla hazırlanan İlus Deresi Kentsel Dönüşüm ve Islah Projesi, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından onaylandı. İş ve işlemleri Batman Belediyesi Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü tarafından yürütülen projenin birinci etap ve birinci kısımda kamulaştırma çalışmaları başlandı.
Batman V I P C dokuz Kurs Merkezi on birinci sınıflara yönelik özel bursluluk sınavı düzenledi.
Pazar günü düzenlenen bursluluk sınavına V I P C dokuz Kurs Merkezi'nde eğitim almak isteyen yüzlerce öğrenci yoğun ilgi gösterdi. dokuz kişilik sınıflar, otuz saat birebir özel ders ve sınırsız kaynaklarla öğrencilere V I P eğitim olanağı sunan V I P C dokuz Kurs Merkezi'nde erken kayıt avantajı da devam ediyor.
Batman Belediyesi bünyesinde kurulan ve tamamı kursiyerlerden oluşan Gençlik Korosu iki ay süren eğitim çalışmalarının ardından seyirciyle buluşarak ilk konserini gerçekleştirdi.
Ahmet Güneştekin Kültür ve Sanat Merkezi'nde seyirciyle buluşan Batman Belediyesi Gençlik Korosu, orkestra şefi Mustafa Sevim eşliğinde yetmişli, seksenli ve doksanlı yıllara damga vurmuş en hit pop müzik şarkılarını seslendirdi.
AK Parti Batman Milletvekili Ziver Özdemir, Öz Sağlık İş Sendikası'nı ziyaret etti. Sağlık Bakanlığı alımlarında parayla işe yerleştirme vaatlerine itibar edilmemesi gerektiğine dikkat çekti.
Öz Sağlık İş Sendikası Başkanı Ahmet Altunç ile görüşen Özdemir, değerli hemşerilerimizden ilan edilen işçi alımlarında kadro vaadiyle kandırıp maddi çıkar sağlamak isteyen dolandırıcılara inanmamalarını ve yapılacak alımların tamamen noter kurası ile olacağından maddi çıkar sağlayan bu kişilerin Cumhuriyet Başsavcılığına, il müdürlüklerine ve bizlere bildirilmesini isterim dedi.
Şahmar Zincir Marketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Şah Taşkıran ve yönetimi BESO Başkanı Mehmet Sıddık Çiftçi'yi ziyaret etti.
Ziyarette esnafın sıkıntılarının azaltılması için yürütülmesi gereken çalışmalar konuşuldu.
Şahmar yönetimine teşekkür eden Başkan Çiftçi, hizmet sektöründe kendilerine başarılar diledi.
Batman'da TÜBİTAK on altıncı Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması Van Bölge Finali devam ediyor.
on altıncı Ortaokul Öğrencileri Araştırma Projeleri Yarışması Van Bölge Finali Batman'da başladı. TÜBİTAK Proje Yarışmaları Van Bölge Koordinatörü Doçent Doktor Hayati Çavuş, Ağrı, Batman, Bitlis, Hakkari, Muş, Siirt, Şırnak ve Van'dan oluşan sekiz ilimiz var. on ana bilim dalında kırk üç tematik alandan oluşan konu başlıklarına ait proje başvuruları bölge koordinatörleri tarafından belirlenen görevliler tarafından değerlendirilmektedir dedi.
Meteoroloji salı gününden itibaren bölgede sıcaklıkların artmaya başlayacağını belirterek bölge illerine çığ uyarısı yaptı.
Verilere göre Güneydoğu illerinde sıcaklıklar altı on iki derece yükselecek. Sıcaklıklara bağlı olarak yüksek kar örtüsünün olduğu yerlerde çığ riski ve su baskını gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istendi.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı bünyesinde bulunan Petrolspor U on dokuz takımı ligin son haftasında konuk ettiği Amedspor'u bir sıfır mağlup ederek şampiyon oldu.
Temsilcimiz kırk birinci dakikada Emin Ekinci'nin attığı golle bir sıfır Amedspor'u mağlup ederek Gençler Ligi'nde şampiyon oldu. Teknik direktör Selman Gönül'ün öğrencileri T F F'nin belirleyeceği bölgede Türkiye U on dokuz Gençler Ligi Türkiye Şampiyonası'nda mücadele edecek.
Bugünkü ana haber bültenimizin sonuna geldik. İyi günler.